Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle Minecraft karakterinizi YouTube'da arka plana ve profil fotoğrafınıza nasıl ekleyeceksiniz onu göstereceğim. Ne demek istediğim yani şu, gördüğünüz gibi kendi profil fotoğrafı ya kendi Minecraft skinim gördüğünüz gibi arka planda ve burada da aynı şekilde. Bunu nasıl ayarlayacaksınız onu göstereceğim. İlk başta kendi karakterinizi masa üstünüze indirmeniz gerekiyor. Bunun için de Skinhome yazıyorsunuz. İlk sekmeye giriyorsunuz ve şu üst tarafa kendi karakterinizin ismini yazıyorsunuz. Yazdıktan sonra böyle bir yer geliyor. Buradan tıklıyorsunuz karakterinize. Daha sonra şuradan gördüğünüz gibi kendi tipime tıklıyorum. Tıkladıktan sonra indir diyor. Bunu indiriyorsunuz ve masa üstüne atıyorsunuz. Attıktan sonra böyle bir yer geliyor. Böyle bir şey. Tamam, bunu kalsın cepte bu. Daha sonra e, Nova Skin'e geliyorsunuz. Şöyle ben baştan yapayım bunu. Nova Skin. Evet, Nova Skin'e geldiniz. Buradan tıkladınız. Daha sonra buradan Wallpapers'a tıklıyorsunuz. Aşağı iniyorsunuz. Daha sonra da şimdi bir dakika göreceksiniz. Bir sürü karakterler var. Gördüğünüz gibi bir sürü farklı, istediğinizi seçebilirsiniz. Bir sürü farklı şeyler var. Diyelim ki şunu seçeceksiniz. Buradan kendi tipinizi uyarlamanız için daha demin indirdiğimiz şeyi yapacaksınız. Yani kendi karakteriniz burada olacak. Bu bunun için şuraya geliyorsunuz. Daha sonra karakterinizin indirdiğimiz şeye iki kere tıklıyorsunuz. Gördüğünüz gibi kendi karakterim bu şekilde oldu. Şimdi siz şu arka plana bunu atmak istiyorsanız e, bunun indirme büyüklüğünü iki bin beş yüz altmış çarpı bin dört yüz kırk yapıyorsunuz. Ama profil fotoğrafınıza istiyorsanız dört megabayttan küçük olması için dört bin dört yüz kırk çarpı dokuz yüz yapıyorsunuz. Ben profil fotoğrafı için gösteriyorum. İkisi de aynı. Buradan P N G'ye tıklıyorsunuz ve Download diyorsunuz. Download dedikten sonra gördüğünüz gibi skinli mis gibi profil fotoğrafınızı atabileceksiniz. Bu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi diğer videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.